Ankara'nın Çankaya ilçesindeki 26 katlı bir binada çıkan yangında hayatını kaybeden anne Hüsniye Çelik Şahin ile 3,5 aylık oğlu Aras Şahin'in cenazesi Kahramanmaraş'ta defnedildi. Ankara Adli Tıp Kurumu Grup Başkanlığındaki otopsi işlemlerinin ardından Kahramanmaraş'a gönderilen anne Hüsniye Çelik Şahin ile oğlu Aras Şahin'in cenazeleri Serintepe Camisi'ne getirildi. Cenazeye katılan ailenin yakınları gözyaşı döktü.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Anne ve çocuğunun cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Kapıçam Şehir Mezarlığı'nda defnedildi. Cenazeye Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ali Gemalmaz, İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman ile ailesi, yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Ya ulil ebsar. Yefnel halaiku ve yebkal vahidu.
Hüsniye Çelik Şahin'in kayınbabası Necati Şahin, gazetecilere oğlu Mustafa Şahin'in tedavisinin devam ettiğini belirterek gelini ve torununun vefatından duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Oğlumun durumu şu anda daha iyi. Dün en son bu haberi aldık. Çok daha iyi olacağına inanıyoruz inşallah ama tedavisi devam ediyor.
Hüsniye Çelik Şahin'in ağabeyi Yemliha Çelik de ikiz kardeş gibi büyüdükleri Hüsniye'nin adeta iyilik timsali olduğunu, bu yüzden de çok üzgün olduklarını söyledi.
İyilik timsali bir anneydi. Çok iyi, muhteşem bir anneydi diyebiliriz. Biz adaletten bu konuda gerekli çalışmaların yapılacağını bekliyoruz, umut ediyoruz, güveniyoruz. Biz olayın tüm açıklığıyla açıklanmasını, açıklığa kavuşturulmasını, bize bilgi verilmesini istiyoruz. Bu acılar bir daha yaşanmasın. İnsan canı kıymetli. Böyle kıymetli insanlar bize erken veda ediyorlar. Dolayısıyla biz bunun peşini bırakmayacağız.